Bir Zamanlar Çukurova dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Züleyha Demir'e adım adım yaklaştığını sansa bile böyle bir şey olmayacak. Mehmet Kara, Züleyha'nın hayatına iyi bir giriş yaptığını düşünerek Fikret'in tepkisini alacaktır. Çünkü Fikret hiçbir zaman Mehmet Kara'ya güvenmeyecek ve Hakan Gümüşoğlu'nun ortağı olduğunu düşünecektir. Diğer taraftan Fekeli'nin ise dizimize veda vakti gelmiştir. Hiç beklenmedik bir anda büyük bir kaza geçirerek Fekeli'yi kaybedeceğiz. Öte yandan Betül'ün zengin olma hırsı gün geçtikçe büyüyecektir. Yamanlardan pek bir şey koparamayacağını sanan Betül, Fikret'i avuçlarının içine almak için Kerem Ali'yi kullanmaya devam edecek. Fikret şu an için Betül'e aşık olmayacak ama Kerem Ali iyi bir anne olacağını düşünmesi Fikret'in Betül'e sıcak davranmasına neden olacaktır. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Bir Zamanlar Çukurova dizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.